Şırnak Cizre'de terör örgütüne yönelik operasyonlar sırasında otuz bir Ocak'ta yaralanan uzman çavuş Enver Bugur ve beş Şubat'ta yaralanan özel harekat polisi Kemal Yılmaz tedavi gördükleri GATA'da şehit oldu. Acı haberlerin ulaştığı memleketlerinde gözyaşı vardı. İki şehit de son yolculuklarına uğurlandı. Şırnak Cizre ilçesinde otuz bir Ocak'ta teröristlerle girdiği çatışmada yaralanan jandarma uzman çavuş Enver Bugur'dan gelen acı haberle birlikte Adana'ya yirmi altıncı kez şehit ateşi düştü. Sabah saatlerinde memleketi Adana'ya götürülen şehidin naaşı önce baba ocağına götürüldü. Helallik alındı, ardından cenaze töreni için Sabancı Merkez Camii'ne götürüldü. Buradaki törene Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik'le yaklaşık üç bin kişi katıldı. Adana Müftüsü Arif Gökçe'nin kıldırdığı cenaze namazının ardından oğlunun tabutuna sarılan anne Sevim Bugur gözyaşlarına boğuldu. Şehit Bugur cenaze töreninin ardından toprağa verildi. Cizre'de teröristlerin saldırısı neticesinde ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Özel Harekat Polisi Kemal Yılmaz'dan sekiz gün sonra acı haber geldi. Şehidin cenazesi akşam saatlerinde GATA'dan memleketi Konya'ya götürüldü. Önce baba ocağına götürülerek helallik alınan şehit için halasının gözyaşları yürek burktu. Şehidin halası evin önündeki polislere sarıldı. "Benim Kemal'im de polisti" diyerek öptü. on yedi yıllık polis memuru Kemal Yılmaz için en acı gözyaşlarını eşi ve geride bıraktığı üç çocuğu döktü. on dört yaşındaki Yusuf, on yaşındaki Havanur, sekiz yaşındaki Esma Nur'un tesel etmek oldukça zordu. Şehit polis cenaze namazının ardından Konya şehitliğine dualarla defnedildi.